Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir tane korkunç videoları yapacağız. Siz dediniz ki korkunç videolar olsun ve artık yapıyorum. Ve bir, iki, üç başlayalım. Reklam. Şimdi ne abone reklam.
Hoş geldiniz, ben Emre.
Bu sonuna kadar izleyin.
Bugün kanalda en sevdiğiniz serilerden bir korku kanalının videosunu izleyeceğiz. Bu seferki konu şöyle. Bu arkadaşlar Dark Web'ten bir arkadaş ediniyor. Dark Web hepiniz biliyorsunuzdur. Buradan yaptıkları arkadaşı da eve çağırıyorlar ve olanlar ondan sonra başlıyor. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, videomuz başladı. Life on Luxury. Luxury. Yine her zaman söyleyemediğim ikili.
Dude, come on.
Evet, şu an bunlar bu sefer kendi evinde arkadaşlar. Bir başkasının evine gitmiyorlar. Kendi evlerine Dark Web'deki arkadaşları geliyor bak. Evet, yine garip kılıklı birisi. Güler yüzle karşıladılar. Her şey normal gibi gözüküyor ama kadın biraz normal değil.
Okay, I'll shut this. Uh, hi, I'm Parker.
Neden bu kadar tuhafsın?
Uh, welcome to our house.
Evet, evime hoş geldin diyor. Benim adım Parker diyor.
Uh, I guess.
Abi baksana, kız konuşmayı bilmiyor ya.
So what are we gonna do? We're gonna sit down and talk?
Çok garip davranıyor yani. Ayakta kaldın. Buyur içeri geç. Bir oturalım, sohbet edelim. Kız ayakta kaldı içi. Ne oluyor lan? Niye öyle dokunma gereksinimi duydun?
Uh, yeah, come on, we can go upstairs.
Temas sevmiyoruz, dokunmayın. Tanımadığım insanlardan temas geldiği zaman hoşlanmıyoruz.
Why? We have to film.
Dude, just relax. We'll be right back.
Bunu neden söyledim bilmiyorum ama kendim temas bağımlısı biriyim ama tanımadığım bir insan bunu yaptığı zaman çok sinirleniyorum. <laughs> Evet, bu kızın çantası. Kızın çantasını oraya koydular. İçi bomboş bu arada. Aa, böcek! Allah kahretmesin. Bu ne oğlum? Çantanın içi boş. İçinde Allah. Evet. Deep web katmanlarından bir arkadaş edinirseniz başınıza böyle şeyler gelir. Muhtemelen bu kimliklerde öldürdüğü kişilerin kimlikleri.
I gotta go, Parker.
Çantanın içinden böcek çıktı ya. O böceği var dışarı ataydınız. Ben uyuyamam şimdi bu evde. Çok kötü bir şey abi.
Bro.
E şu an Parker'ın odasına geldi sanırım. Parker, şu kapıyı açsana kardeşim artık.
That's something I'm willing to change.
Aa, kızla konuşuyor şu an.
Parker!
Dude, what are you doing?
Parker, buraya bir gelsene kardeşim. Önemli bir mevzu var.
I said we would film later.
No, what are you doing? Why are you sitting with her?
Dude, just calm down.
Burada konuşulacak şey değil, dışarıya çağır.
Dude, I think there's something really wrong with her. I found these I Ds in her purse, and there's...
Why were you looking through her purse? Give me that.
Dude, she had I Ds in there.
Çantayı neden karıştırdın falan filan yapıyor sanırım.
She's messed up.
Listen, bro, you're being rude right now. You need to stop.
Bro, I need to talk to you right now. It's important.
All right, just give me a second, okay?
Arkadakine baksana, çok korkunç durmuyor mu?
Wait.
Oo, kapıyı üstünden kapatıyor. Parker, bir işin varsa kardeşim çıkalım gidelim yani biz.
Parker!
Evet, garip müzik verdiler içeride.
It's ridiculous.
Niye öyle bir şey oldu? Dur, bir şey oluyor şu an. Saat on iki sıfır üç.
Okay, guys. Parker really doesn't want me in his room right now. I don't know what he's doing with that girl, but I really don't trust her. So I'm basically gonna stay awake down here until he's ready to talk to me.
Yani az önceki olayları anlatıyor. Parker kızla beraber odada.
Okay, so I hear someone.
Saat bir kırk yedi olmuş. Parker geldi. Parker bu arada hayırdır kardeşim sen kızla aynı odada kalmalar falan.
Yo. Dude. Parker.
Bir de terlemiş, şuna bak, ne yaptınız lan siz içeride?
Dude, you shouldn't be alone with this girl right now.
Yeah.
Yeah, what?
Yeah, I, I know, dude. I'll be, I'm gonna be back in a little bit, dude. Just, just wait here, okay?
No, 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 wait! Get back here! You gotta be kidding me.
Bu adam niye dinlemiyor bunu? Çok garip bir şey var şu an. Parker'ı bence büyülediler şu an. Saat üçe geldi. Ee, Parker hiçbir şekilde bu adamın sözünü dinlemiyor.
Okay, so it's been a couple hours or so. Parker hasn't come back downstairs yet, but I think I just heard his door open. I'm gonna go upstairs.
Parker'ın dönmesini bekleyecekmiş bu. Kamerayı ne yapacaksın? Sabitleyeceksin mi buraya?
Okay, let's look at Parker's room.
Odaya geldi yine, Parker'ın odasına. Kapı ufaktan açık. He, e, Parker burada, kız yok.
Parker's asleep.
Aha.
I think she's in the bathroom.
Aşağıdan bir ses geldi. Geçmiş olsun. O ses ne? Kızın odasından geliyor muhtemelen. Ne sesi lan o? Ne oluyor? Kamera... Allah kahretmesin. Kapının altına soktu kamerayı. Az daha iyisin. Allah! Ben evime böyle birilerini almazdım şahsen. Abi bu ne ya?
What the hell was that?
Direkt Parker uyandırsan mı? Bu arada bu kamera oraları nasıl görüyor ya? Nasıl bir lens taktınız? Aha. Allah belanı vermesin. Kız yaratığa dönüşmüş. Oğlum yani dark web katmanlarından arkadaş mı yapılır ya? Eve arkadaş mı alınır kardeşim?
I think she saw me.
Geçmiş olsun. Odaya geldi. Gelen kim acaba? Aa, Parker'mış.
Were you just recording Petunia in the bathroom?
Lan geri zekalı.
She's not who you think she is.
Kız canavara dönüşmüş, sen hala neyin peşindesin?
Do you have any idea how sick what you just did is?
Dude, I'm not joking around. I need to talk to you. Please, listen to me.
Okay, fine. Let's go sit down and talk.
Hemen, hemen yan oda, hemen.
Okay, finally.
Tedirgin olmaya başladım.
Talk to me. What the hell's going on with you?
Ufaktan bir tüylerim diken diken olmaya başladı. Saat üç yirmi yedi şu an sanırım dinleyecek artık arkadaşını.
Why are you getting so close with this girl?
What do you mean?
There's something wrong with her. I've been trying to tell you this all night, and you won't listen to me.
Dude, I don't understand why you're acting like this. Why didn't you want me to be happy?
Wait, when did I...
Olayların sadece sen mi farkındasın yoksa... Aha, geldi, geçmiş olsun. Allahu Ekber. Kıza cin çarpmış gibi duruyor aynı. Allah.
Bro, you gotta be joking me.
What?
Look at her. She's disgusting.
Bu ne oğlum?
Bro, that's enough. You've been rude and annoying all night. I'm not gonna put up with this anymore.
Tipe bir bak. Aa!
Put up with what? I'm trying to help you.
Oğlum garip giden bir şeyler yok mu Parker sence?
Bro, why can't you just let two people be happy?
Baksana bir yanımdaki kıza.
Dude, just look at her face. There's something wrong with her.
That's enough. You need to accept that I like her. A lot. I like spending time with her. I like talking to her. I like kissing her.
Allah, böcek gitti. Gördünüz mü? Buradan böcek yürüdü.
Either you accept her as my girlfriend, or you can get the hell out of this house.
Buradan böcek yürüdü şuradan.
Girlfriend? Bro, what the hell are you talking about?
Petunia, uh, let's get out of here. This is ridiculous.
Ya bir de elinden tut götür.
Bro, don't leave with her. Listen to me.
Bir de elinden tut götür.
Come here.
You listen to me.
Heh.
If you can't accept that her and I are dating, then I don't think we can still be friends.
Oğlum beraber gidiyorlar. Şaka mı bu ya? Bu çocuğun psikolojisi bozulmuş. Aşık falan mı oldun? Ne yaptın anlamadım ki.
Why would you say that?
And listen, if I see you recording her in the bathroom again, I'm gonna call the police.
Allah Allah. Allah Allah. Bak sen Parker'a.
Parker, don't go.
Yazıklar olsun lan sana. Arkadaşını sattım bir kız için.
Okay, so it's past four in the morning right now. I'm back in my room. I've been trying to get Parker to listen to me all night, but he won't.
Saat dört.
I just really don't trust this girl around him.
Kardeşim bence sen bu evden uzaklaş ya.
I guess I'm just gonna go to sleep and try to talk to him in the morning.
Sen istenmeyen çocuk gibisin şu an evde.
Okay, good night.
Good night. İyi geceler kardeşim benim. Sabah olduğunda artık bakarız neler olacağına. Saat beş bu arada. Hala sabah olmadı. Yani sabah saatleri gibi bir şey ama muhtemelen bir şey oldu.
Okay, so it's past five in the morning right now, and I just woke up hearing this weird noise. Listen,
Hmm, içeriden sesler geliyor.
I think it's coming from downstairs. I'm gonna go check it out.
Ne yapıyorsun? İyiyim, ders
İçeriden sesler geliyor. Muhtemelen onun için kalktı.
I think it came from over there.
Mutfağı mı bura evin? Mutfak, evet. Bir şey var mı diye etrafa bakıyorum da yok gibi şu an. Tamam, sakin.
I guess it was nothing.
Sakin, bir şey yok. Şey yapmaya gerek yok. Stres yapmaya gerek yok. Kapı mı? Oğlum ne çok oda var la evde. Ananı avradını. Allah belanı vermesin. Yine geldi bu cinli kadın.
What do you want? They told me to stop because it hurt.
Oğlum bu nasıl bir... Bu ses senin mi?
What is hurt?
Arkadaşlar ben ufaktan korkmaya başladım. Parker. Allahu Ekber.
Just woke up.
Lan kalk artık kalk. Adamı öldürecekler. Chester'ı öldürecekler, kalk.
I don't know what the hell he's doing.
Allah çok korkunç. Yemin ederim çok korkunç. Oğlum hala geliyor.
Dude, what the hell's going on?
Bro, she attacked me!
Oh. Kalbime iniyordu.
What the hell did you say to her, dude?
Dude, she's not what you think she is.
Böyle kameraya bir şey saldırdığı zaman çok tedirgin oluyorum ben.
She attacked me, bro. She's a monster.
Bak yine inanmayacak değil mi?
Dude, this is ridiculous.
Bak yine inanmıyor.
You obviously said something to her.
Çıldıracağım.
Dude, I could have got hurt. Why don't you care?
I knew you were gonna try something like this.
Çocuk, ciddi söylüyorum, bu çocuk ya aşık oldu ya da başka bir şey oldu. Bu tepkiler normal değil yani. Hiçbir şekilde Chester'a inanmadı ya. Çok garip. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.